Kayseri Deniz Postası T V olarak bugün vatandaşlara Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'ın asgari ücretliye zam yok açıklaması hakkında sorular sorduk. Asgari ücretliye yapılmayacak olan ara zam hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ee, hiç iyi bir şey olmadı aslında. Şu andaki günümüzdeki hayat şartlarına bakınca e, asgari ücret hiç e, faydalı olmadı bizim için. Yüksek gibi gözükse de gelen zamlara göre asgari ücret yeterli gelmiyor. E, alım gücü zorlandı, hayat şartları pahalı. E, yine aynı yerimizde sayıyoruz şu anda.
Peki şu anda aldığınız miktar, asgari ücret miktarı şu anda size yetiyor mu? Malum birçok zam yapıldı bazı ürünlere.
Yani e, yetmiyor. Zaten kira ödemelerimiz oluyor, fatura ödemelerimiz oluyor ve ekstra sosyal yaşam için herhangi bir ekstra harcayacak paramız olmuyor. Ancak geçinmeye yetiyor. Sadece e, kıt kıtına geçin, geçinebiliyoruz. Ekstradan hiçbir yeterliliği sağlamıyor.
Peki bu yılki e, Ramazan bayramı tatilini nerede geçirebildiniz bir asgari ücretli olarak?
Köyde geçirdim. Harcama yapmadım. E, yani köyde bahçede yetiştirdiğim şeylerden kullandım sadece. Alışveriş bile yapamadım.
Teşekkür ederiz.
Yani.
Beş çocuğum var mesela. Asgari ücretle çalışıyorum. Ama geçim zor. Nasıl geçinelim? Asgari ücretle. Ev kiraları olmuş on iki lira, on üç lira. Ama zam yok diyor. Zam olmazsa milletin hali perişan, aynı bizim gibi işte. Gelir parkta oturur düşünür. Kara kara ne yapacağını beş çocuktan sonra. Çok zor yani. Ne diyeyim artık? Devlet böyle mi uygun görmüş? Böyle mi yapacak? Yok millet kafasına göre mi? Artık neyse bu durum yani.
Peki yıl sonuna kadar bu asgari ücret miktarı sizin için yeterli olacak mı? Yetecek mi yani?
Abi benim için de hiç kimse için yeterli olmaz. Zaten görüyorsunuz marketlerde aşırı fiyatlar. Her şeylerin yüksek. on altı milyarla bir insan nasıl geçinsin? on yedi milyarla, on sekiz milyarla. Adam yirmi milyarla geçinemiyor ki asgari ücretle nasıl geçinsin? Ev kirasından mı versin, çocuğun okulundan mı versin, evine mi harcasın? İşte gördüğünüz gibi halimiz bu yani, duman olmuş şekildeyiz.
Yani asgari ücretle geçinmek biraz zor açıkçası. Yıl sonuna kadar nasıl idare ederiz? Ekonomi zaten belli. Zorlanacağız gibi ya. Bilmiyorum.
Peki şu anda e, aldığınız ücret ile geçiminizi sağlayabiliyor musunuz?
Mantıklı harcama yaparsak sağlarız herhalde, bilmiyorum. Ama tabii ki alt seviyelerde yani.
Peki bakanın açıklaması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bakanın açıklamasını dinlemedim ki.
Yani asgari ücret diye herhangi bir ara zam yapılmayacak. Kesinlikle ara zam yok.
Biraz yapsalar iyi olur aslında.
Peki ne kadar bir ücret yapılması sizin için yararlı olur?
beş bin lira falan <laughs> daha iyi olur. yirmi beşe yükselsin yani.
yirmi beş yirmi beş bin lira sizin için ideal olacaktır. Peki e, ailede tek asgari ücrette geçinen, asgari ücret alan kişi siz misiniz? Onun dışında eşiniz vesaire asgari ücret
Eşim de alıyor. Yani iki asgari ücretle şu an çok zor.
İki asgari ücretli olduğunuz halde zor olduğunu söylüyorsunuz.
Aynen, kişi başı yirmi beş alsak rahat geçiniriz herhalde.
Ne asgari ücret üzerine? Asgari ücret e, çok düşük. yirmi binden aşağı olmaması gerekiyor bana sorarsanız. E, zaten geçim şartları çok zorlaştı. Malum market fiyatları o şekilde. E, geçmiş dönemlerde altı ayda bir yapılan asgari ücret zamları fiyatları tetiklediğini düşünüyorum. Çünkü asgari ücrete yapılan zamlar vatandaşın cebine gireni şeyler aldılar, market sahipleri aldılar. İki katı fiyatına ve halen yükselmeye devam ediyor. E, emekli maaşlarına gelince de emekli maaşları da e, bence düşük. Asgari ücretin altında kalmaması gerekiyor.
Peki asgari ücretli yıl sonuna kadar bu miktarla geçinebilecek mi, idare edebilecek mi sizce?
Vallahi zaten geçinemiyor, geçinemez de. Yani ortam belli, fiyatlar belli.
Market ürünlerine yapılan zamlar, akaryakıt, sigara.
E, market ürüne yapılan akaryakıt, sigara dediğiniz gibi e, konut kiraları, malum öğrencisi olanlar, e, faturalar desek yani üç, bir elektrik su faturası iki yüz ellişer liradan aşağı gelmiyor. Doğalgaz desen öyle. Yani zor, şartlar zor.
Teşekkür ederiz.
Benim eşim e, fabrikada çalışıyor. Ayrıca müzisyen. Yani bizim ek gelirimiz var. Ek gelirimiz olmasa e, hani geçinimiz, geçimimiz çok zor. Hani kira, fatura, aidat, yakıt, mutfak giderleri, asgari ücret buna tam olarak yetmiyor bile. Hani eşim müzisyen, ek gelir olduğu halde tam net geçiniyoruz, kıt kanaat geçinebiliyoruz. Hani ayrıca işte para biriktireyim, köşeye para atayım, hani çocuğumun ilerideki e, giderleri için, okulu için, masrafları için ayrıca bir para biriktireyim desek hani öyle bir durumumuz asla olmuyor. Net geçiniyoruz. Hani asgari ücret alıp da üç dört çocuğu olan insanlar nasıl geçiniyor? Hani bilmiyorum, gerçekten çok zor yani. <laughs>
Peki bakanın bakanın e, ara zam yapılmayacak asgari ücret diye açıklaması hakkında ne düşünüyorsunuz?
E, ara zam asgari ücrete yapılmıyor ama e, yiyeceğe, içeceğe, benzine zam geliyor. Devamlı zam geliyor. Hani gider fazla oluyor, gelir az oluyor. Hani zam yapılması lazım bence.
Peki bu asgari ücret miktarıyla yıl sonunu görebilecek mi vatandaşlar, siz de dahil, ne düşünüyorsunuz?
Çok zor. Hani geçim gerçekten çok zor. Giderler çok fazla. Hani benim çocuğum devlet okuluna gidiyor şu anda. bin altı yüz lira servis parası, dört yüz lira okul aidatı, sırf iki bin lira. Onun dışında yeme, içme, beslenme falan derken bir çocuğa aylık sırf dört beş bin lira para harcıyoruz. Mutfak giderleri hariç.
Hani aracımız var, işte bunun aylık bakımı oluyor, benzinidir. Hani çok zor geçim gerçekten.
Peki Ramazan bayram tatilinizi nasıl geçirdiniz?
Ee, Ramazan bayramında ailemizle birlikte geçirdik. Kayseri'deydik, şehir dışına çıkmadık. Hani e, bir eşimi çocuğumu alayım, şehir dışına gideyim, <clears throat> bir tatil yapalım iki üç gün falan, öyle bir durumumuz olmadı kesinlikle. Kayseri'de ailemizle birlikte güzel bir tatil geçirdik.